Videomuza hoş geldiniz. Ömer dizimizin yeni bölümünde heyecan dolu sahneler yine bizlerle olacak. Dizimizin yeni bölümünde Ömer ve Gamze için büyük sıkıntılar yaşanacak. Maalesef ki ikilinin imtihanı bitmeyecek ve toparlanmaları hiç kolay olmayacak. Ömer ise her zamanki gibi Gamze ve ailesi için mücadele vermeye devam edecek. Öte yandan Reşat Hoca ve İzzet arasındaki gerginlik giderek artacak. İzzet'in kini öfkesi bitmeyecek ve Tahir'i de kendi ateşinde yakmaya devam edecek. Reşat Hoca ise evlatlarını İzzet'e kurban etmeyecek ve bu uğurda canı pahasına mücadele verecek. Ayrıca çok geçmeden Çiçek ve Reşat Hoca birlikte olacaklar. Sonunda Çiçek'in sabrı sevgisi kazanacak. Öte yandan Nisa her ne kadar Hakan'a şans verse de aklı Özgür'de kalacak ve çok geçmeden Nisa Özgür'e aşık olduğunu fark edecek ve artık Nisa kalbinin sesini dinleyecek. Fakat Hakan çocukları Nisa'ya karşı kışkırtarak Nisa'yı zor durumda bırakacak hamleler yapacak. Öte taraftan Şule okulda çalışmaya başlayarak Ömer'i zor durumda bırakacak. Gamze ile Ömer'in arasını bozmak için Ömer'in sürekli yakınında olmaya devam edecek diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.